Uyuşturucu araması kanlı bitti. Polis kendisine ateş eden kadını öldürdü. Görüntünün adresi Amerika Birleşik Devletleri'nin Tennessee eyaleti. Polis hakkında uyuşturucu ihbarı yapılan Nika Nicole Holbert'ın peşine düştü. Holbert bir mağazanın otoparkında aracına binmek üzereyken polisleri karşısında buldu. Polis kadının çantasını aramak istedi ama Holbert buna karşı çıktı, tartışma başladı. Yapılan arama sonucunda polis kadının çantasında uyuşturucu olduğundan şüphelendiği bir madde buldu. Çantasını zorla geri alan kadın aracına koştu. Polis kadını şok tabancasıyla vurarak durdurmaya çalıştı. Araçtan silahını alan şüpheli kadın bir polisi yaraladı. Polis de karşılık verdi. Yaralanan kadın aracıyla kaçmaya başladı. Ancak fazla ilerleyemedi. Hastaneye kaldırılan şüpheli hayatını kaybetti.